Sürekli dayanırım, şu zor dönem bir geçsin, sonra dinlenirim diyerek sınırlarını zorlayan cengaver. Dikkat! Fizikteki ciddi bir kuralı ihlal ediyorsun. Fizikte Hooke yasası vardır. Bir yayı çekersin, uzar. Bıraktığında eski haline döner. Buna esneklik denir. Ama o yayı elastikiyet limitini geçecek kadar gerersen yay artık eski haline dönemez. Yapısı bozulur ve kalıcı dezenformasyon gerçekleşir. Psikolojide tükenmişlik sendromu dediğimiz şey tam olarak budur. Stres bir yere kadar seni güçlendirir. Ama o kritik limiti geçtiğinde yaşadığın şey artık yorgunluk değil, kalıcı zihinsel bir hasardır. O yüzden dikkat et. Yayın kopmasını bekleme. Yayı gün içinde sık sık gevşeten minik molalar ver. Her 2 saatte bir 5-10 dakika hiçbir bilgi ve veri almadan sadece dur. Kendini ana ve akışa bırak. Yayı güvenli sınırına çek. Kopan bir yayın gider yenisini alırsın ama senden bir tane daha yok. Ve ayrıca bu videoyu da senden bir tane daha yok dediğin arkadaşına gönder.